Değerli Beylikdüzü halkı, sizleri önce bir dakikalık saygı duruşu, ardından İstiklal Marşı'na davet edeceğiz. Çok değerli Beylikdüzüler, çok değerli Cumhuriyetçiler, çok değerli Atatürk'ün askerleri ve Türkiye'mizin ve İstanbul'un ve Beylikdüzü'nün teminatı sizler. Hepinizi Cumhuriyet'in seksen dokuzuncu yılında gururla, onurla, saygıyla selamlıyorum. Dostlarım, sizler Beylikdüzü'nde şunu ispat ettiniz. Bizler biliyoruz ki bugün Ankara'da, güneyde, kuzeyde, doğuda, batıda, İstanbul'un her ilçesinde Cumhuriyeti yaşatıyorsunuz ve yaşatacaksınız. Sizler var oldukça Türkiye Cumhuriyeti ve Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkeleri ilelebet yaşayacaktır. Değerli dostlar, yediden yetmişe bugün burada her bölgeyi temsil eden giysileriyle çocuklarımız, genci yaşlısı, kadını erkeği, çocuğu öğrencisi, işçisi, herkes burada yürekten Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunu kutlamıştır ve şunu mesaj olarak vermiştir. Siz eğer Türkiye Cumhuriyeti'ne bir tek cümle laf ederseniz şamar gibi, tokat gibi bu milletin cevabını alırsınız. Ben sizleri saygıyla selamlıyorum ve geleceğin teminatı olan sizleri Beylikdüzü'nün, İstanbul'un ve Türkiye'mizin teminatı olan sizleri ben yürekten alkışlıyorum. Bütün Beylikdüzü sizleri yürekten alkışlıyor. İnşallah hep beraber meydanlarda her zaman birlikte olacağız. Bu akşam bizlere katılım gösteren bütün vatandaşlara, evlerinden, yüreklerinden bizleri alkışlayan bütün yurttaşlara selam olsun. Bizlere yardımcı olan bütün emniyet görevlilerine teşekkür ediyoruz. Bütün halkımızı saygıyla selamlıyorum. Türkiye Cumhuriyeti ve Mustafa Kemal Atatürk her zaman, her yerde, Türkiye Cumhuriyeti'nin her karışında ilelebet yaşayacaktır. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.